Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Evet, artık o an geldi.
İşte o an. Hadi gidelim. Hadi gidelim.
Kuşlarımızı almaya gidiyoruz. Emir sepeti al.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Evlatlarımızı çok özledik ya. Hadi gidelim, kuşlarımızı alalım. Uçurduklarımızı oradan salacağız, eve gelsinler. Geri kalanını da sepete koyup getireceğiz.
Yeter. Çok var yoksa.
Aynen öyle. Hadi bakalım. Yolumuz bahtımız açık olsun. İnşallah kuşlarımız herhangi bir sıkıntı yoktur.
Buyurun.
Emir gidiyoruz.
Olabilir.
Bakalım evlatlarım ne yapıyor. Çok özledim onları ya.
Hepsini oradan bırakacağız.
Aa, paşa çatıda. Sepetimizi aldık. Gidiyoruz kuşları almaya.
Tamam, bir de kuşları bırakıyoruz. Onun kuşları da bizim kuşlarla geliyor.
Bizim kuşlarımız eve gelsin de.
Bizim kuşlar gelmiyor.
<laughs> Kuşları gelmesin.
Alış, alışmıyormuşlar.
Yok, hiç dışarıya bırakmadık.
Dışarıyı görmedikleri için.
He, kuşları saldığımız dakika kuşlar çıkıp gelecek.
Ama kuşlar dışarıyı gördü.
He. Allah'ın izniyle kuşlarımızı almaya gidiyoruz arkadaşlar. Bir metre daha ızgara lazım bize. Onu da koyduk mu alta.
Ama bu nedir ayağıma yapışmış ya?
Artık kümesimiz tamam çok şükür. Ama bahçe mahçe gerçekten efsane oldu arkadaşlar. Şahane bir iş çıkardık. Gerçekten çok güzel bir işçilik, işçilik çıkardık.
Bir haftalık süreç oldu ya. Tek bir hafta.
Aynen öyle. Bir haftada orayı komple yeniledik ha. Komple yeniledik diyebilir. Hadi orada görüşelim.
Hadi gidelim.
Aa, şey mi?
Ağızlarında şey almış ya, mantar koymuş.
Kim o? Tamam, ben ilaç aldım, onlara yapacağım da. Hadi. Çok kötü olmuş.
Tek o rahatsızlanmış, bir de şu. Onun ağzını temizledim, bunu da temizledim de.
Kuyruğunu mu kırptın? Tamam, onları ben.
Ha, onun kuyruğunu o erimeye girmişti.
Tamam, ben onlara şimdi ilaç vuracağım.
Düzelsin diye.
Arkadaşlar Paşa'dayız. Öncelikle videonun başında Paşa'ya sonsuz teşekkürler.
Ne demek?
Kümesini bize açtı. Biz de güzel bir işçilik çıkardık çok şükür. Şimdi geldik Çarşılı'yla ee,
Ağzını temizledim. Şey olmuş ya.
Nudi ufak keyifsizmiş.
Kursak mantarı olmuş.
Onları zaten ben ilaç aldım.
Gırtlakta değil mi? Onu biliyorum ya.
Ha, ama bütün kümeslerde var şu anda.
Şimdi götürür. Ben halledeceğim şimdi onu. O bir,
Yazın gelen bir
Şimdi geldi.
bir, bir darbelik iştir o, sıkıntı yok.
yer sanki.
Ama
Yazın gelen bir yer.
İğne vuracağım şimdi onu.
şu hemen toparlar.
O iyi, o, o iyi de bu baya kötü olmuş.
Evet, işte onu da kuyruğunu kesecektim.
Hmm. Yok yok, kesmeye gerek yok.
Daha şimdi onu temizledim güzelce.
Ben onu tedavi alacağım.
Şey yaptım.
Şimdi arkadaşlar gelin diğer kuşlarımıza bakalım.
Diğerleri de
Uçacakları zaten salacağım birazdan buradan. Uçacakları salarım. Onlar gider eve. Diğerlerine bakayım, onlarda herhangi bir sıkıntı var mı?
Ben zaten şimdi salarım onu.
dur bakayım.
Gel kapıya, ben bence alıp çık salayım şimdi.
Bak şeyde de ufak bir keyifsizlik var da o da bir iğne istiyor.
Sen
Ona da bir iğne atarız. Paşa.
şöyle dur bakayım.
Suluğu muluğu çıkar. Kral.
Ben gelip tek tek sana gösteri gösteri atarım zaten.
Uçacakları ben salarım zaten ya. Tek tek. Şurada baştan salarız, onlar gider eve. Emir,
Buradaki
Ya
sabuni mavi falan.
yumurtanın biri kırılmıştı.
biliyorum biliyorum ben.
Biri yumurtanın kırılmıştı.
Yumurtalar mı?
Biri de kırılmasın diye şuradaki kuşun altına koydum. Bendeki kuşun altına.
Tamam, o sıkıntı yok. Onda sıkıntı yok. Eline koluna sağlık. Sen zaten üzerine düşeni yaptın.
Hani şey olsun diye.
Yok, bir şey yok. Fazla bir şey yok.
Ben
Sepet, senin sepette de toparladı.
Geri kalanı.
Bak şurada.
Para mı?
Sepet kuyruk mu?
Ha, o siyah olan.
Kara mı?
Ha.
Toparladı mı?
Toparla bak orada. Yine başlamış şey yapmaya, şovlar yapmaya.
Tamam, güzel. Tamam tamam tamam. O kendi toparlamış çok şükür.
O ilaç iyi geliyor ya.
Miski zaten sende. Ben miskiyi paşaya hediye ettim arkadaşlar.
Ha, ona ben şimdi şey yaptım ilaç.
Evet, sıkıntı yok. Ben ilaç getirdim, sana da şey yaparım.
Tamam.
Arkadaşlar, iki tane arka tepe nuhudimiz vardı. Bir tanesi orada, bir tanesi de içeride. Onları ben paşaya hediye ediyorum. Miskiyi de aynı şekil paşaya hediye ediyorum. Benden ona hediyedir.
Allah razı olsun.
Daha fazlasını, kat kat fazlasını hak ediyor.
Teşekkür ederim.
Zaten paşayla aramızda böyle şeylerin lafı olmaz. Bir gün aynı şekil o olsa benim yerimde yine ben de aynısını ona yaparım.
Allah razı olsun.
Gözü kapalı hem de. Hiç düşünmeden. Şimdi sevgili dostlarım, kuşlarımızı, uçanları sepete koyduk.
Geçiyorum ben şimdi oraya.
Bu başa geçeceğiz. Oradan salımlarını yapacağız. Onlar eve geçsin. Geri kalanını da biz normal göndereceğiz.
Dikkat et amca.
Hadi bakalım. Kuşlar, oradaki kuşlar çıksın aradan.
Buradan. Şuradan gönderiyorum işte.
O, o kuşlar bir çıksın, bir çıksın, bir çıksın onlar.
Kaldırayım onları.
Bir dakika, bir dakika. O sıkıntı yok onlarda. Bunlar gider.
Bence onlar yesin çünkü seninkini alır götürür Paşa abi sonradan ne veya aldı götürdü.
Onlar insin, insin bunlar insin.
Alırlar yani, acımazlar.
Seninkiler buraya
Emir şu köşeden sal gitsinler.
Ben buradan işte. Buradan da bırakıyorum.
şey videoda falan ya bak şimdi hemen
Aş, aş şuraya uca götür.
Buradan bırak.
bulut olurlar ha.
Sal gitsin. Sal gitsinler eve. Hadi bakalım gençler, yürüyün. Bakalım eve gidecekler mi? Bir haftadır evde yoklar arkadaşlar. Birleşirler şimdi.
Eee.
Evet. Ufaktan ufaktan dağıldılar.
Şunu alalım şuraya.
Biraz gariplik çekiyorlar, farkındayım.
Evet. Şimdi onların hepsi yerlerini bulur.
Bakayım bir grup gitti. Öbürleri de arkadan gidiyor.
İlk başta mavi yani.
Beyazlar var burada herhalde birkaç tane.
Atmaca geldi ha. Atmaca var arkada.
Hangi beyazlar var burada? Bak aa, bir tane beyaz gitti oraya kondu. Ha.
Nereye?
Arkaya kondu.
İnşallah çıkarlar.
Karıştılar karıştılar. Ondan biraz sıkıntı oldu.
Şey baksana hemen şey yaptılar, tanıdılar bak bak.
Yo yo bak gidiyorlar, eve gidiyorlar.
Bize bizimkiler orada.
Aa bak şu beyaz, şu beyaz yan.
Onlar şimdi eve geçecekler. Onlar şimdi eve geçecek. Maviyi saldın mı Emir erkeği?
Maviyi de saldım aralarında.
Tamam bak kuşlar eve gidiyor.
Mavi ilk başta gitti.
Mavi direkt yol aldı zaten, hiç beklemedi.
Evet kuşlar şu an eve akım yapmaya başladılar yavaş yavaş.
Bu kim bu kırmızı? Bu senin mi?
Bu bendeki.
O Bursa ya.
O buradakinin yavrusu işte.
Bursa. He.
Hani sizden gelmişti ya, onun yavrusu. Aldım yavrusunu.
He.
Aha bak o beyaz kafası karıştı bak.
Nerede?
Şu beyaz.
Bu mu?
Bak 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 aha gidiyor.
Onu alır şimdi.
Tamam o gelecek. O şimdi yolunu bulacak o. Geliyor geliyor.
O yüksek ihtimal mavi markalı.
Yok o şimdi yolunu bulacak. Evi bulacak o.
O mavi markalı biliyorum ya.
Hmm. Evi bulur o şimdi. Kaymazsa arkaya doğru. Hadi oğlum.
Oradan çıkar ya.
Hadi aslan parçam evi bul. Fazla uzaklara gitmedi. Bu yüzden dolanacak biraz.
Şimdi çıkartmaya çalışıyor.
Kaçak var. Paşa kuşları kaldırdı.
Sezgin'im senin ayağın uğurlu geliyor.
Ya benim hep uğurlu geliyor da. Ama önemli olan yakalayabilmek. Bizim beyaz da gitti oraya kondu arkadaşlar.
Gider mi?
Aa geldi. Bak geldi geldi.
Geldi mi?
Aa bak.
Hani?
Çıktı çıktı.
Kara kuyruk geldi. Aa bak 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 posta.
Oo, bu çok güzel bir post.
Uuu, kan kara kanat posta.
Ulan kara kanat. Bunu yakalayalım paşa. Hadi inşallah. Abi ne kaçaklar var. Hadi lan geliyor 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 paşa kaldır. Paşa şurayı kaldır. Çok güzel kara kuyruk ha. Kara kanat.
Lan var ya olsun sana, siz, siz nasıl kuşçusunuz ya?
<laughs> Şu sopaya bak. <laughs> Hele benim de gülmem geldi ya. Sopasına bak. <laughs>
Ya kuşçular kralısınız ya.
Baba baba. Ulan nereye gitti o, gitti mi? Çok güzel bir kara kanat ha.
Ulan çok iyi bir kara kanat ya.
Vallahi on numaraydı. Havada çok kaçak var arkadaşlar. Havada öyle böyle kaçak yok. Ama makaraydı abi de.
Ama sopan çok iyi. Abi buradan aşağı düşerim düşerim diye uzun yaptım.
<laughs> Evet evdeyiz. Kuşları yuvalarına koyduk. Herkes şu an yuvasında. Yeni yuvalarına kavuştular.
Firarımız var.
Firarımız var. Lion yok. Çatıda birkaç tane çatıda birkaç tane kuşumuz var.
Yüksek ihtimal birazdan gider alırız onu.
Onların gelmesini bekliyoruz. Bir tane beyaz gitti mi kaldı mı?
Çarşının durumu baya kötüydü.
Aynen öyle.
Kurtarabilir miyiz bilmiyoruz.
Biraz sıkıntılar yaşamışız. Bir çarşılı gelsin, ilacımız var. Hemen iğnesini miğnesini yapacağız. İnşallah onu kurtarırız.
Ya Leon firar olduğu için kuş elimde kaldı. Ben de kümesin içine koydum orada. Boş bir kümesin içine attım. Leon'a kafamız girince komple çarşılı aklımızdan çıkmış zaten.
Aynen öyle.
Leon da gelmeyince mecburi kuşlara yıpranıyordu yani şeyin içindeydi. Şurada salmamızın içindeydi. Oradan direkt yıpramasınlar diye aşağı indi. Leon zaten hala orada yakalamış mı yakalamamış, kaçmış mı hiçbir şekilde bilgi yok. Oradan inerken zaten kafamızdan çarşı çıktığı için unuttuk. Zaten birazdan gelecek. Gelecek de işte. Şu an gösteremiyoruz size. Bir sonraki videoya kalacak.
Çarşılı gelsin, hep beraber tedavisini falan yaparız.
Ya boğaz mantarı biliyorsunuz zaten. Birkaç kuşumuzda da oldu. Boğaz mantarı olmuş o da. Yazın olan bir hastalık. Boğazlı kuşlarımızda çok.
Bir de Paşa köye gitmiş. Köye giderken kuşlar böyle iki üç gün öyle kalmışlar. Benim de haberim yok.
E bu arada yemsiz değillerdi. Her türlü yemleri suları önünde yani.
Ya yemleri, suları falan önlerindeydi. Onda sıkıntı yoktu ama bir de yabancılık çekmişler.
O konuda hiçbir şüphe olmasın da.
Öyle yalnız olunca kimse de bakmayınca yüksek ihtimal stres falan olarak hastalık girmiş yani hiçbir şekilde engel olamamış.
Aynen öyle.
Zaten yeri
Gelir gelmez hepsinin iğnesini falan yaptırdım.
halsiz olanların hepsinin iğnesi yapıldı zaten. Bu arada şeyimiz kaçmıştı, Ermenimiz kaçmıştı, yeni geldi.
Şu an ufak. Hmm, Ermeni de kaçmıştı, o da şimdi geldi.
Bu arada kanadı yok, o bir
Herhangi bir sıkıntı yok. Yarına Allah'ın izniyle hiçbir şey kalmayacak. Hepsi düzelecek.
kuş var ya, buradan çatıya çıktı şu kanatla. Bak kanat yok.
Aynen öyle ya.
Şu kanatla çatıya çıktı uçtu.
Bu kanatla çatıya çıktı ya. Böyle bir şey olmaz.
Dişisiyle çıktı uçtu. Şu kaçsaydı ama var ya.
Ben fazla dayanamadım ya. Hemen dedim alayım şu evlatları. Ee,
Yoksa şimdi almayacaktık zaten kuşları.
aynen öyle. Daha çünkü kümeste iş vardı.
Sana söyleyeyim, bir çift aransın çift olmuş.
Ne?
Bir çift arans var.
Aras mı çift olmuş?
Ha bak o iki arans çift olmuş.
Tamam, onlar zaten çiftti. O alaca gittikten sonra ama bak o keyifsiz düzelmiş. O yavru keyifsizdi Arans.
Ya keyifsiz olanlar düzelmiş.
Hmm.
Sağlam olanlar keyifsiz olmaya başlamış.
Hmm. Bir şey olmaz. Birkaç güne düzelirler onlar da. Herhangi bir sıkıntı oluşmaz inşallah.
Ters tepkimi olmuş yani.
Ee, yavaş.
Zaten birazdan belki gider Lyon'u da alırız yani.
Aynen öyle.
Gelmez.
Yavaş yavaş videoyu bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.
Bir haftalık süreç bayağı bir yorgun geçti, güzel geçti.
Aynen öyle.
Sonunda da yavrularımız.
Ya kuşlarımız yuvalarına kavuştu ya, gerisi önemli değil. Emin onlar çıksın çıksın. Çıksın çıksın. He, onları bırak gelsin. Videoyu bitirmeden önce postalar hepsinin sıkıntısı olanları şey yaptım. Aşılarını yaptırdım.
Ne? Ne?
Birkaç güne hepsi düzelir. Kuşlarda herhangi bir kırgınlık mırgınlık kalmayacak.
Al açık renk postalarını da bırak. Bunlar da açık renk yavruları.
Biraz kuşumuz var çatıda, onların gelmesini bekleyemedik.
Bu arada beyazı merak ediyorsanız beyaz ilk tahta şey Hürriyet Mahallesi'ne doğru gitti. Oradan döndü, Çağlayan tarafına gitti. En sonunda zaten evine geldi. Şu an çatıda duruyor. İndi yere, sonradan çıktı çatıya.
İnşallah inşallah gelmiştir. Bilmiyorum ben tam olarak da Emir diyor inmiş.
İndi indi buraya geldi ya. Buraya indi çıktı çıktı.
Bunlar bizim açık renk postalarımız. Diğer yavruları da bıraksan, onlar niye bırakmadın abi? Onları da bırak, video bitireceğim.
Dedim böyle açık renk güzel oldu.
Yo bırak bırak hepsi çıksın. Hava alsınlar hayvanlar. Yo çok şükür toparlanmışlar hepsi. İğne falan yapınca.
Bu arada gelip şu etkiyi çeksene.
Kim o?
Şey. Abraş.
Abracın yavru toparlayacak.
Canlandı.
Yo toparlayacak.
Yerde yatan kuş ayağa kalktı.
Bak göz, gözü mözü şey oldu, ufaktan toparlayacak.
Yerde yatan kuş ayağa kalktı bak.
Yo biraz toparladı. Kendine gelecek. Yarın da yedi mi? Ertesi gün de yedi mi hiçbir şey kalmaz. İnşallah. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.